Kentimizi ilgilendiren tüm çevresel konularda altyapı, üst yapı, çevre politikaları, ulaşım politikaları, farklı kültür sanat politikaları, sosyal politikalar ve olmasını arzu ettiğiniz, iyileşmesini arzu ettiğiniz alanlara dair fikirler ve tartışmalar bugün burada yer alsın.
Kîjan xizmetê de em kêm mane, kêmasiyê me ji me re bêjin û hûn dixwazin di bajar de çi proje hebin, wan pêşniyarê xwe jî ji me re bêjin. Serî da kêmasiyê me ji me re bêjin, di xizmetê de em li kê derê kêm mane, em negihîştine kêrê, em kêmasiyê xwe bi hev re bibînin. Em dibêjin denetim mekanîzma şaredariyê gelê me ye.
Bağlar'da, Kaynartepe ve Muradiye'de bu depremden ötürü yıkılan evlerin belli bir kısımlarında temizlik olmamış.
Mahallenin karşısındaki parkın içinde gece götürüp yakıyorlar. Orada ısınıyorlar.
Yani pirsgirêk yani naqedin, ji xwe bikî nekî naqedin ama pirsgirêkê ku pê re pê çareser bibin pir in.
Sıkıntı me mesela bir dolmuşa hani varan çözüm ki var bir daha başta bu ulaşmaya hak daha rahatlıkla her verin.
Diğer başlıkları okumuyorum. Medikal ürünlerini alamayan emekli dostlarımıza, emekli arkadaşlarımıza
Aynı zamanda organik gübre üretimiyle ilgili bir projem var. Bunu da desteğinizle beraber bunu yapabileceğimizi düşünüyorum. Şimdiden çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.